Bentley, Ley, üstünde bey, ben, abiler Rey. Üstümüz renk, renk, Movie'den izleyin. Bilgiden değil, aldım babadansa Facebook. Okudum hep, cuk diye şamar iki büklüm. Hadi siktir lan sümük. İşim gücüm yok, kaldım arafında kimine tarafım aynen saldır. Gidin beni aratın Google, Instagram, Facebook, TikTok aynen manen. Etkim 10.000 stream, Ponky Torino, Love King, Gorilim 10 tin gibi. Çok sinsi mi yerim onu kofti, Dempin pirikli zombi. Rolü kes arabama bin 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 ya da siktir kendine çar bin bin. Taramalı dilime ikon bindi. Yani ben abilerimle yol çizdim. Yolu kes yapıyorum test sırpin. Bomba çekildi oldu mortin. Genlerimde lakaplar Rasho Ramo. Sanarsın kafa morfinli. En zor film sonu kötü biten midir? Yoksa hiç bitmeyen midir? Kontak çalışır bilen bilir. Sondaj gibi köklerim bilir. Egzotik ses ve tellerim. Çaldı oynadı ilerledim. Baydım ayıldım içerledim. Kaydım hep poz ilerletip. Diğer yatak koz yatak gel yatak. İkimiz on kol yatak. Bana chain Pol Antalya'da. Benle sen angarya kol kanat bana ger. Kollarını yedim kraker. Bolmayını döşe kılar kent. Ben kentim Ali
Bey.
Bey ben abiler Rey. Üstümüz renk renk. Movie'den izleyin. Bilgiden değil, aldım babadansa Facebook. Okudum hep cuk diye şamar iki büklüm. Hadi siktir lan sümüklü.